Bu parçada başarılı insanlarla ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Bir ana fikir sorusu. Ana fikir nedir? Ana fikir yazarın okura vermek istediği temel düşüncedir. Başarısız kişilerin başarısızlıklarından dolayı suçu dünyaya yükleme eğilimlerini anlamak güç değildir. Başarılı kişiler bile her ne kadar ileri görüşlülükleri ve parlak yetenekleriyle övünseler de bilinçaltlarında başarılarının çevre şartları yardımı sonucunda olduğuna inanırlar. Sürekli başarıyla kendine güvenen kişinin bile güveni mutlak değildir. Bakın mutlak değildir. Demek ki nedir? Ee, başarılı olmalarını sağlayan e, bir durum var. Başarılarının o başarılarını oluşturan etkenlerden her birini ayrı ayrı bildiklerinden asla emin değildirler. Dış dünya onlar için hassas ve tehlikeli bir şekilde dengelenmiş bir mekanizmadır ve bu mekanizma onları onların lehine işlediği sürece bir değişiklik yapmaktan korkarlar. Bu sebeple dış dünyanın devamı için duyulan şiddetli istekle bu mekanizmanın değişmesine gösterilen direnç aynı inançtan doğmaktadır ve gerek istek gerekirse direnç çok güçlüdür. Evet, hemen bakıyoruz. Anlatılmak istenen hangisi? A seçeneğinde çevresel şartları düzeltmeye yönelik cesurca davrandıkları, cesurca davranıştan bahsedilmiyor. Hayatlarını çıkar ilişkileri doğrultusunda çıkar ilişkisinden bahsedilmiyor. Dolayısıyla bunu da geçiyoruz. Başarısında katkısı olan insanlardan yüz çevirdikleri, yüz çevirmeden de bahsedilmiyor. Bunu da geçiyoruz. Ee, konumlarının sağladığı üstünlüklerden vazgeçemedikleri, burada üstünlükten de bahsedilmiyor. Evet, başarılı olmalarını sağlayan düzeni korumayı istedikleri, evet, doğru cevap burada verilmiştir. Doğru, e, değerli öğrenciler. Cevap E seçeneğidir. Bu parçadan Karamazov kardeşler ile ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hemen biz parçaya dönüyoruz. Hangilerine ulaşılıp ulaşılmayacağını parçayı okuyarak tespit ediyoruz. Karamazov kardeşler sadece metnin kendisinden söz edilerek incelenebilecek bir roman değil ifadesinden farklı yapıtlarla bir arada değerlendirilmesi gerektiği yargısına ulaşılabilir değerli öğrenciler. Büyük romanlar bir tek kendi metin içerikleriyle incelenmez diye bir kural da yok. Pekala, Hemingway'in İhtiyar Adam ve Deniz'ini kendi dokusunda ele almak mümkün ama iş Karamazov kardeşlere gelince Dostoyevski'nin yanı başında Tolstoy, Turgenev ve Gölgesi romanın üzerine düşen Shakespeare'e durur. Rusya'da Dostoyevski'nin yaşam sürdüğü bin sekiz yüz yirmi bir ile bin sekiz yüz seksen bir yılları arasında nasıl bir edebiyat iklimi olduğunu bilmeden bu ifadeden de yazıldığı dönemin edebi havasından etkilendiği yargısına ulaşabiliyoruz. Karamazov kardeşlerin bir baba cinayetinin romanı olduğunu ifade etmek ancak roman özetlerinin uzmanlık alanına girer deniliyor. Dolayısıyla burada ulaşılabilecek olanlar soruluyor. Ulaşılabilecek olanlar bir ve iki numaradır. Burada üç numaraya ulaşılamaz. Yazarın diğer romanlardan üslubuyla ayrıldığı bundan bahsedilmiyor. Dolayısıyla e, bir ve ikiye ulaşılabilir, üçe ulaşılamaz. Doğru cevap C seçeneğidir. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir deniliyor. Parçaya dönüyoruz. Asıl anlatılmak istenen ifadesinden biz ne anlıyoruz? Asıl anlatılmak istenen yazarın okura vermek istediği temel düşüncedir. Vurgulamak istediği düşüncedir. Felsefeye giden yol insanın kendisiyle konuşmasıyla, kendisine sorular sormasıyla başlar. Felsefe tek bir yanıtı olmayan sorulara yanıt arama girişimi, getirilen yanıtların yeni sorulara yol açtığı sürekli ve bitimsiz bir düşünme çabasıdır. Burada verilmiştir asıl anlatılmak istenen değerli öğrenciler. Buna bağlı olarak filozoflar zamanların çoğunu önemli soruları dikkatli bir biçimde formüle etmekle geçirirler. Onlara göre birçok soruna çözüm olabilecek bir yanıt, yeni ve özgün bir problemi tespit etmekle aynı derece önem arz etmektedir. Asıl anlatılmak istenen nerede verilmiş? A seçeneğine bakıyoruz. Bir yanıtın değeri. Burada yanıtın değerinden bahsedilmiyor değerli öğrenciler. Dolayısıyla A seçeneğini geçiyoruz. Filozoflar ortaya koydukları sorunları çözmeye değil, çözümlemeye çalışarak yararlı olurlar. Bundan da bahsedilmiyor. Bunu da geçiyoruz. Bunlar asıl anlatılmak istenen değil. Düşüncenin eşlik etmediği düşünceden bahsedilmiyor. Dolayısıyla C seçeneğine geçiyoruz. Özgün sorular üretmenin asıl yararı özgün sorudan da bahsedilmiyor. Burada felsefede yeni bir soru ortaya atmak bir felsefe, bir e, felsefi soruna çözüm bulmak kadar değerlidir. Bu da parçada altını çizmiş olduğumuz yerde verilmiştir. Doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada sözü edilen testin güvenilir kabul edilmesi aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Hemen biz parçaya dönüyoruz. Hangisine bağlı olup olmadığını parçayı okuyarak tespit ediyoruz. Olimpiyatlarda sporcuların yarışmalardan önce ilaç niteliği taşıyan yüz civarında ve kullanım yasak dört yüz civarında kimyasal maddeden birini alıp almadıklarını test etmek gitgide zorlaşıyor. Çok sayıda farklı ilaç tipine birden duyarlı tek bir testin güvenilirliği oldukça tartışmalı bir konu. Bir büyük tıbbi ve etik sorunda yanlış yere pozitif sonuç verme olasılığı olan testler. Böyle bir sonuç gereksiz yere bir sporcunun kariyerini bitirebilir. Çoklu test yöntemleri genellikle üç defa uygulanarak kesinleştiriliyorsa da yönetimin iç üç uygulamada da aynı sebeple yanlış sonuç verme olasılığı da var deniliyor. Hemen buradan parçada söz edilen testin güvenilir kabul edilmesi neye bağlı? Farklı zamanlarda uygulamasına farklı zamanlardan bahsedilmiyor, geçelim. Yasak kapsamının genişletilmesine, yasak kapsamından da bahsedilmiyor. Bunu da geçelim. Her türden ilacın yasaklanmasına, her türden ilaçtan, ilacın yasaklanmasından da bahsedilmiyor. Negatif sonuçların incelenmesine bundan da bahsedilmiyor. Burada e, belirli ilaçları tespit, ilaçları tespit edebilmesine, evet, burada değerli öğrenciler e, doğru cevap B seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla cevap B'dir diyoruz.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçada ortaya konan düşünceyle aynı doğrultudadır deniliyor. Parçayı okuyoruz. Hangisi aynı doğrultuda onu tespit ediyoruz. Modern dünyada dikkate almamız gereken seçenekler artmıştır ve reddettiğimiz seçenekler tüm albenileriyle bize uzaktan göz kırpmaya devam etmektedir. Aklımız onlarda kaldığı için seçtiğimiz şeye karşı ilgimiz de azalmaktadır. Seçmediğimiz alternatifler ve onların olası getirilerini zihnimizden atamadığımız için seçtiğimiz şeyin bize yaşatacağı mutluluk yerine seçmediklerimizin özlemiyle hayal kırıklığı hissederiz. Pek çok seçeneğe sahip olmanın bizi tedirgin etmesinin bir nedeni de tercihlerimizin artık tamamıyla bizim sorumluluğumuzda olmasıdır. Başarılar da başarısızlıklar da artık imkanlarla değil, bizim seçimlerimizle, kararlarımızla ilişkilidir. Dolayısıyla muhtemel başarısızlıkların tek sorumlusu kendimiz oluruz. Başarısızlıklarımız için önce e, öne süreceğimiz bahaneler ortadan kalkar. Bakalım hangisi aynı doğrultuda, hangi cümle? E, tüketim alışkanlıkları. Burada tüketim alışkanlığından bahsedilmiyor. Dolayısıyla B'yi geçiyoruz. Başarıya odaklı bir yaşam mutluluğu beraberinde getirir. Bundan da bahsedilmiyor. Sorumluluk duygusu e, ilkeli insanlara özgü bir erdemdir. Bundan da bahsedilmiyor değerli öğrenciler. Modern yaşam bireye seçme şansı vermemektedir. Modern yaşamın seçme şansı verme, vermesinden vermemesinden bahsedilmiyor. Burada doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir. Yaptığı her seçim bireyin e, birey için doyumsuzluk nedenidir. Evet. Yani seçiyor ama seçmediklerinin özlemiyle yaşıyor. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğinde verilmiştir. Cevap A'dır diyoruz. Yukarıda görüşleri belirtilen sanatçıların çeviri yani tercüme konusunda ortak kanaatleri, düşünceleri aşağıdakilerden hangisinde belirtilmiştir deniliyor. Hemen e, burada sanatçıların görüşlerine odaklanıyoruz. Aşağıda bazı sanatçıların çeviri ile ilgili görüşler vermiştir. Burada Cemal Süreyya ne diyor? Gerçekte bir yeniden üretimdir çeviri diyor. Eser öyle çevrilmeli ki bir çeviri olduğu izlenimi uyanmamalı. Başka bir deyişle bir yandan asıl metne tam bağlılık yitirilmemeli, bir yandan da ayrılmalı ondan, bağımsız olmalı. Bir kişi her şairi ya da şiiri çevirmeye kalkışmalı, kalkışmamalı olması lazım. Bir piyangodur şiir çevirisi deniliyor. Cemil Meriç ne demiş? Tercüme ve soluk, bir fotoğraf yahut sadakatsiz ama renkli ve canlı bir teklif. Tercüme bir yaratış bence, yani yeniden bir yazım demek istiyor. Şiir gibi, deneme gibi tercüme bir fetihtir. Yalnız değil, yalnız dili değil, düşünce ve duygu dünyasını da zenginleştiren bir fetih. Evet, her iki yazar da burada değerli öğrenciler bir yani çevirinin yeniden bir yazım olduğundan bahsediyor. Bakalım hangi seçenekte verilmiş. Bazı şairler ve bazı şiirler çevirmeye uygun değildir. Hayır, bu değildir. Hiçbir çeviri eser e, orijinalinin başarısını yakalayamaz. Bundan da bahsedilmiyor.
Yani ortak görüş değil. Çeviri, şiir, deneme gibi türlerden daha zor bir türdür. Bu da değildir. Çevirmen çevireceği eserin dil ve anlam dünyasının dışına çıkmamalıdır. Bundan da bahsedilmiyor. Burada ortak görüş bir metne bağlı kalsa da çevirmenin ortaya koyduğu ürün yeni bir eserdir. Evet, o altını çizmiş olduğumuz kısımlarda e, bun, e, bu ifadelere yer veriliyor. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisinde bu parçada ortaya konan düşünceye karşı çıkılmaktadır deniliyor. Parçayı okuyarak e, hangi ifadeyle karşı çıkıldığını e, görelim. E, ilk ifade değerli öğrenciler nedir? Huzursuzluk ve kıskançlık gibi duyguların bize bir şey öğretmeyecek kadar olumsuz duygular olduğunu düşünüp onları ayrı kodları gibi içimizden söküp atmaya çalışıyoruz. Burada nedir? Bunlardan kurtulmaya çalışıyoruz. Oysa bunlar insanın gelişimini sağlayan e, etmenlerden bir tanesi olabilir. E, şimdi bu ifade nerede verilmiş? E, seçeneklere dönelim. Ancak seçeneklere dönmeden önce Nietzsche'nin dediği gibi burada da bu düşünceyi pekiştirmek için Nietzsche'den e, yararlanmış yazar. Alçak olanın büyüyüp yükseklere eremeyeceğine, aslında alçak olanın hiçbir yere varamayacağına inanıyoruz. Nietzsche'ye göre iyi ve saygı duyulan şeyler ilk bakışta bunların tam tersi gibi görünen garip şeylere sağlam nakış iplikleriyle hünerli bir biçimde tutturulmuş gibidir İfadesi yer alıyor. Oradaki düşünceyi pekiştirmeye gitmiş yazar. Şimdi A seçeneğine bakalım. İyi ya da kötü olduğu düşünülen özelliklerim. Bakın özelliklerden bahsedilmiyor. Tümünden bahsedilmiyor. A'yı geçelim. C seçeneğinde yoğun bir duygusal mücadele. Duygusal mücadeleden bahsedilmiyor. İnsanı daha iyi bir birey olmaya yönelten değişimler. Değişimlerden de değil. Bireyin olumlu yönlerini keşfetmesi, olumlu yönde değil. Burada B seçeneğinde verildiğini görüyoruz. Ee, karşı çıkılan düşüncenin o da olumsuz duygulardan arınmaya yönelik çabalar gerçekte bu duygulardan beslenen iyiliği bizden alır e, diyor. Dolayısıyla yazar olumsuz duygulardan beslenilerek ne yapabilir? E, kendisini geliştirebilir. İşte karşı çıkılan durum B seçeneğinde verilmiştir. Cevap B'dir. Aşağıdaki çıkarımlardan hangisi bu parçadaki bilgilerin yanlış yorumlanmasından kaynaklanmaktadır deniliyor. Hemen biz parçaya dönüyoruz. Araştırmacılar yakın bir zamanda bal arısı zehrinin çeşitli kanser türleri üzerindeki etkileriyle ilgili deneysel çalışmalar yapmışlar. Arılar önce karbondioksitle uyutulup buz üzerinde tutulmuş, daha sonra iğneleri karınlarından çıkarılıp zehirleri alınmış. Elde edilen sonuçlar bal arısı zehrinin kanserli hücreleri öldürmede çok başarılı olduğunu gösteriyor. Öyle ki belirli bir yoğunlukta, yoğunluktaki zehir sağlıklı hücrelere zarar vermeden kanserli hücrelerini, kanser hücrelerini tamamen öldürebiliyor. Arı zehrindeki melittin adlı molekül ile yapılan deneyler molekülün altmış dakika içinde kanserli hücrelerin zararlarını tamamen parçalayabildiğini gösteriyor. Ayrıca bu molekül kanser hücrelerinin çoğalmasını etkileyen kimyasal tepkimeleri de engelliyor deniliyor parçada. Hemen bakalım.
Ee, hangi hangi çıkarım parçadaki bilgilerin yanlış yorumlanmasından kaynaklanıyor? Ee, arı zehri belli oranda kullanılırsa kansere karşı etkili olmaktadır. Evet, belli oranda ifadesi nerede geçiyor değerli öğrenciler? Burada belli bir yoğunlukta deniliyor. Bu doğru yorumlanmıştır. A seçeneğini geçiyoruz. Ee, B seçeneğinde iğnenin ardından alınması, iğnenin arıdan alınması zehrin elde edilmesini kolaylaştırmaktadır. Evet, kolaylaştırılır çünkü e, bu yöntemle daha rahat çalışır e, deney e, yapanlar. Deneylerde kanserli hücrelerin yok edilebileceği varsayılmıştır deniliyor. Evet, e, varsayılmıştır. Melittin arının bal yaparken ürettiği faydalı bir moleküldür. Bu yanlış yorumlanmıştır değerli öğrenciler. Dolayısıyla burada D seçeneğinde verilmiştir doğru cevap. E, kanser hücrelerinin çoğalması vücutta kimyasal olaylarla ilişkilidir. Evet, o da son cümlede belirtilmiştir. Dolayısıyla biz diğer seçenekleri eleyip doğru cevap D seçeneğidir diyoruz.